Herkese on ikinci haftadan merhabalar. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bebeğiniz nasıl gelişiyor? Bebeğiniz bir kere ne kadarlık onu merak ediyorsunuz değil mi? beş altı santim artık bir mürdümeliği kadar var. Peki minik bebeğiniz içinizde büyürken e, neler oluyor acaba on ikinci haftada? Artık bebeğiniz hareket ediyor, e, rahmin içinde tırmanıyor, ters durabiliyor, takla atabiliyor, kickbox bile yapabiliyor. E, organları yerlerini çoktan aldılar ve gelişmeye devam ediyorlar. Plasenta ve göbek kordonu işlevini mükemmel şekilde sürdürüyor. Böbrekleri birkaç haftadır daha iyi çalışıyor. Bebek bu sırada amniyon sıvısını yutuyor. Bu sıvıyı bağırsaklarından ve böbreklerinden süzerek idrak olarak, e, gebe, idrar olarak tekrar gebelik kesesinin içine bırakıyor. E, bu böbrek sisteminin süzme fonksiyonu olmadığından değil, e, bebeğin kendine ait bir döngüsüdür. Yani bebek suyu yutar, akciğerlerine gönderir, oradan mesane işer ve bu suyun içinde kalır. Suyu, bu idrarı bile sterildir, yani içtiği su da sterildir. Buna öyle bakacaksınız. E, atık maddeler eş zamanlı olarak e, amniyon sıvısına hiçbir zarar vermez. Aksine gebelik kesesi büyüdükçe kesesinin içindeki değerli amniyon sıvısının artmasına katkıda bulunur. on ikinci e, amniyon sıvısı dediğimiz bu sıvının ağırlığı on ikinci haftada otuz kırk mililitre civarında. Hamileliğin ortasında bu sıvı yarım litreye yaklaşır. Hamilelik tamamlandığında ise bir litre civarındadır. Ayrıca amniyon sıvısında bebeğiniz büyürken dökülen tüy, saç, tırnak gibi dokularda bulunur. İşte bu sayede amniyosentez uygulaması, yani bir iğneyle amniyon sıvısının örnek alınması işlemiyle bebeklerin kromozom yapısı incelenebilir. Bebek on ikinci haftada e, nefes alma denemelerine devam eder ve e, bu nefes alırken de hafif hafif hıçkırabilir ama siz bunu hissetmeyebilirsiniz. E, bu haftada parmaklarını daha hızlı hareket ettirirler. Hatta kıvırabilirler. El parmaklarını daha hızlı açıp kapatabilirler. on ikinci haftalarında baş parmaklarını bile emebilirler bazı bebekler. Gözlerini kısma yapabilirler. on iki haftalık bebek hareketlerinin birçoğu refleks şeklindedir. Ancak kasları geliştikçe yavaş yavaş beyin sinyallerine de cevap vermeye başlayacaktır. on ikinci haftada bebeğin cinsel organları ve üreme sistemi de gelişmeye devam eder. El ve ayak tırnakları gelişmeye devam eder. Kıkırdak yapıdaki kemikleri geçen haftalarda kemik formatlarında sertleşmeye başlamıştır. on ikinci haftasında bebeğinizin vücudunun birçok yerinde ince bir tüy tabakası olmaya başladı bile. Embriyo aşamasında bebeği ilk olarak besleyen yumurta kesesi, yani yolk kesesi on ikinci on üçüncü haftalarda yok olur.
Sonrasında işte on ikinci haftada bebeğin kalp atımı da yüz yirmi yüz altmış civarındadır. Biz on ikinci haftada bebeklerden tarama testleri istiyoruz. Bunu da gebelik tarama testleriyle ilgili başka bir videomda anlatacağım ama on ikinci hafta bebeğin ense kalınlığı ve burun köküne, köküne bakıldığı ikili tarama testinin en önemli istendiği, e, durumdur. Lütfen doktorunuzdan ikili tarama testi yapacaktınız bana demeyi sormayı unutmayın diyorum. Peki annede ne olur bu haftada? E, rahim de greyfurt büyüklüğüne geldi. Rahminiz büyüdükçe yan taraflarınızda ara sıra kasık ağrıları hissetmeniz normaldir. Annedeki gelişmelerden bir tanesi mesanenizde, yani rahim yukarı çıktığı için mesanede bir tık rahatlama hissedeceksiniz. Ee, bir de yorgunluk ve mide bulantısı hissi gitgide azalacak. Bunun yerine canlanma ve enerjik olma hali olabil-, hissedebileceksiniz. Ee, tabii benim en önemli şeylerden bir tanesi kan grubu çok önemlidir bu haftalarda. Kan grubunuzun tayini iyi yaptırın. R H pozitif A B, R H pozitif A pozitif, R H negatif. Yani ne olduğunuzu iyice söyleyin. R H R H uyuşmazlıkla dedikleri bir şey vardır. Doktorunuza bununla tanışabilirsiniz. Hani kan grubumuz uyuşuyor mu, uyuşmuyor mu diye. Ee, bu haftada ben gebelerime demir takviyesi ve vitamin desteği almalarını öneriyorum. Ee, çok et yemiyor, et yemiyorsunuz eğer demir takviyesi çok önemli. Balık yağı tüketmelisiniz. Ee, eş zamanlı olarak takviyelerden de. Ee, kendinizi iyi hissedeceğiniz güzel bir döneme girdiğiniz bu süreçte ilk yarı yarı ilk trimesterde bitirmiş olmanın verdiği gururla ikinci trimestere geçiyorum. on üç haftada görüşmek dileğiyle.